Ev mi alıyorsunuz? Ee, çok pahalı bir oyuncak mı alıyorsunuz? Çok işte bütün imkanlarınızı zorlayarak bir spor ayakkabı mı alıyorsunuz? Mesele vermek değil. Mesele sınırlar olmadan vermek. Mesele verdiğiniz şeyin sorumluluğunu ona vermeden vermek. Önemli bir nokta söylüyorum. yedinci sekizinci dakikada önemli noktamızı ancak söylüyorum gibi oldu ama e, ne verirseniz verin. Verdiğiniz şeyin sorumluluğunu da ona verin. Vermemek çare değil. Vermiyorum. Burnu sürtsün, e, imkanlarım var. Çocuğuma bu marka ayakkabı alabilirim ama almıyorum. Böyle marka takıntısı olmasın diye bunu yapıyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum, şunu yapıyorum. Vermiyorum çünkü e, öğrensin, hayatı öğrensin. Burnu sürtsün. E, dedim ya, hayat herkese, herkese ama istisnasız herkese gerçek yüzünü gösteriyor ve kimse de bundan muaf değil. Öğrenecek zaten hayatı. Biz